Çizmenin Avrupa Yolculuğu'nun yeni bölümünden herkese merhaba. Mücahit'le birlikte sezonun son Çizmenin Avrupa yayınını yapıyoruz. Artık final büyük finalde oldu. Beklenen final oldu. Ve artık yeşil sahalarda erkeklerde yaz tatili dönemine girildi. Hoş geldin Mücahit, nasılsın?
Hoş bulduk. İyiyim. Siz nasılsınız?
Bizler de iyiyiz. Keyifli bir yayın bizi bekliyor. Yine dop dolu. Dilersen direkt başlayalım. Vakit kaybetmeden. Öncelikle yine İstanbul, yine İtalya, İngiltere eşleşmesi. 2005'te Milan Liverpool gördük. Bu sezonda 2023'te de tarihe tanıklık edildi. Manchester City Inter eşleşmesi oldu. İstanbul'da 2023'te bir kez daha Atatürk Olimpiyat Stadı ikinci Şampiyonlar Ligi finaline ev sahipliği yaptı ve kazananlar yine İngilizler oldu. İlginç bir istatistik. Tabii 2005'teki tat yoktu. Yani 3-0'dan 3'e gelip penaltılara giden maç gibi olmasını bekleyemeyiz.
Mümkün o yok. <chuckles>
Aynen, o zaten unutulmaz bir final. İki finali karşılaştırırsan genel olarak nasıl değerlendirirsin? Küçük bir tarihin bir oyunudur. Ki kolay da bir değil bu karşılaşılması. Görüşlerini merak ediyorum. Kazanan City oldu. Ama hani bu İstanbul çok konuşuyordu. 2 sene önce de sürekli İstanbul'daki final ertelendi, ertelendi. Bu seneye kısmetmiş. Milan kalacak mı? Milan Liverpool eşleşir mi derken önce Liverpool gitti. En sonunda da Milan kazaya uğrayınca hiç beklenmedik Inter City finali oldu. Bu final herhalde sezon başında kimse beklemezdi. Sen hem final organizasyonunu nasıl değerlendirirsin? Keyifli de bir organizasyon diyebilir miyiz? Sana bırakıyorum sözü.
Evet, hani Türklerin bulunduğu bir organizasyon veya Türkiye'de geçen bir organizasyon genelde çok heyecanlı oluyor. Çok böyle sadece Türk milletini değil, bütün dünyayı heyecanlandıran coşkulandıran bir organizasyona dönüşüyordu. Bunu Dünya Kupası Şampiyonası'nda da görmüştük 2002, Avrupa Şampiyonası'nda görmüştük 2008. Yine az önce de bahsettiğin gibi tarihin belki de gelmiş geçmiş en büyük finali 2005'te Atatürk Olimpiyat Stadı'nda izlemiştik. O zamanlar Milan'ın kazanmasını çok istemiştim. Bir Milan, bırakın Milan taraftarı olmayı, İtalya'ya çok uzaktım o zamanlar. Hani sadece Milan'da işte yeni yeni futbola da takip etmeye başlamıştım ve Kakalar, Şevçenko'lar falan tabii ki o zamanlar biliyorduk ve efsane Milan kadrosu tabii ki. O dönem.
Efsane Milan kadrosu demişken bugün hayatını kaybeden Silvio Berlusconi'ye de selam yollayalım.
Evet.
86 yaşında kaybettik başkanı.
Oraya da gelecektim. Oraya da gelecektim. Tüm Milan ve İtalyan futbol severlerin, tüm dünyadaki futbol severlerin başı sağ olsun. Çok inanılmaz bir figürdü. Gerek Milan için, gerek İtalya futbolu için, gerekse dünya futbolu için çok büyük izler bıraktı. Bizim maçımıza gelecek olursak, yine böyle bir coşkulu bir maç bekleniyor. Hani olur mu, yine rekabeti yüksek, bol gollü bir maç izler miyiz diye bir yandan düşünürken diğer taraftan da Inter'in özellikle bu seneki oyun sistemini göz önünde bulundurursak aslında az çok beklenen bir finaldi. Çünkü Inter'in kapanacağı, City'nin saldıracağı çok belliydi. Ki Inter özellikle son haftalarda çok iyi formda tutmuştu ve rakibinin oyunun bozulması yönünde çok iyi yol kat etmişlerdi. Özellikle Simone Inzaghi bir kez daha turnuva hocası olduğunu gösterdi Şampiyonlar Ligi'nde finale kalarak ki sene başından beri çok konuştuk Şampiyonlar Ligi'nde.
Oraya geleceğiz.
Peki dediğim gibi o zaman çok ayrıntıya girmeden Inter'in savunacağı, City'nin saldıracağı bir final bekliyorduk ama City'nin bu kadar pasif kalmasını belki de hiç beklemiyorduk. Finalde heyecanımızı bir tık azaltan da aslında City'nin de biraz tutuk olmasıydı ve günün sonunda Inter'ler ya aslında biz bu kupayı kazanabilirmişiz diyerek evlerine döndüğü bir final oldu bence.
O zaman maça geçelim. Maçta kazanan Rodri'nin golüyle, 68'de gelen Rodri'nin golüyle Manchester City oldu. Çok konuşulan detaylar var. Inter savunması golde hatası var. Daha orada bir kere düştüğün an savunmada affetmiyor City. Öyle bir takım. Biliyorsun Guardiola yıllardır bu kupayı bekliyor. Manchester City yıllardır bu kupayı bekliyor. Hedeflerindeki tek kupa. Belki onun birazcık baskısı, onun birazcık stresi vardı üzerlerinde.
Çok doğru.
Sonuçta final tek maç, kontrol dışında gelişebilecek her şeye açık.
Bir Inter'e bakıyorsun, bir Lukaku gerçeği var. Kaçırdığı pozisyonlar artık Lukaku'nun o şampiyon olduğu Inter'in sezondaki etkisinin yok olduğu, hani Lukaku'nun aslında Chelsea macerasının Lukaku'yu ne hale getirdiğini gösteren bir tablo var ekranlarda. Bir de büyük rekabet tabii ki Hakan ve İlkay karşılaşmasında Şampiyonlar Ligi kupasını kaldıran ilk Türk kaptan İlkay oldu. Mehmet Sukol var daha önceden ama dediğim gibi o kaptan olmadığı için yani kaptan olarak ilk İlkay diyelim ve sözü birçok açıdan önem arz eden bu final maçıyla ilgili sana bırakayım.
Şimdi dediğin gibi final tek maç. Hatanın telafisinin olmadığı bir karşılaşma. Az önce dediniz Inter tek bir hata yaparak kupayı verdi. City'de de bu vardı aslında. Tek bir hatayla turun gideceğini, kupanın gideceğini çok iyi biliyorlardı. Ve bunun stresini çok büyük hissetti. Özellikle City'li oyuncular ve City'li oyunculardan çok Pep Guardiola. Yani Pep Guardiola bu kupayı aldı ama sonrasında çok büyük eleştirilere maruz kaldı. City'de çok büyük paralar harcadı. Münih'te çok büyük paralar harcadı. Ama bir türlü o kupayı Barcelona'dan sonra tekrardan kulübe kazandıramadı ki o kupayı kaldıramadı, ellerine alamadı. Bunun çok büyük baskısı vardı ve Guardiola'nın üzerindeki baskı oyuncuların üzerinde olduğu çok belli oluyordu. Inter bunu zaman zaman fırsat bilip atağa çıktığı da oluyordu. Ama beklediğimiz Inter durdurup saldırmasını bekliyorduk ama özellikle kontra ataklarda bu kadar kötü bir Inter beklemiyordum. Evet, savunma anlamında yine 4-4'lük bir maç çıkardılar. Özellikle dediğim gibi baskı üzerindeyken baskı üzerinde baskı olan City'li oyunculara karşı savunmasını çok iyi bildiler. Ama kontra ataklarda Inter'li oyuncular da inanılmaz heyecanlıydı. Lukaku'ya zaten ayrı bir dava, geleceğiz oraya ama Lautaro Martinez de bence çok kötüydü. Dzeko da bence çok bekleneni veremedi. Ama onun dışında orta sahada ve defansta görevini layıkıyla yapan bir Inter vardı. Kaleci Onana bir kez daha ön plana çıktı. Gerek kurtarışlarıyla olsun, gerek takımı kurma, o takımı oyuna koymada olsun. Attığı paslarla takımı kolaylıkla atağa çıkarmada olsun. Onana yine Inter'in en başarılı oyuncularından biriydi. Ama Az önce de dediğim gibi maç bittikten sonra Inter'li oyuncular da, Inter'in hocası da, taraftarlar da ya Inter aslında bu kupayı kazanabilirmiş demişlerdir. Hani Simone Inzaghi'nin Allegri kafasında olduğunu, maçı garantili bir şekilde götürmek istediğini hepimiz biliyorduk. Ama sanki biraz daha saldırgan, Spalletti gibi, Pioli gibi biraz daha hücum oynatabilseydi belki de bu kupayı alabilirlerdi. O yüzden hani Napoli veya Milan olsaydı çok daha fazla zorlayabileceğini de düşünüyorum. Oyun çok başka da olabilirdi ama atak yapan bir takıma karşı City bu kaygısıyla, bu paniğiyle, bu üzerindeki baskıyla çok da rahat kupayı alabilecekmiş gibi bir görüntü sergilemedi. Zaten 2 sene önce yanılmıyorsam, düzelt yanılıyorsam, Chelsea'ye de bu şekilde kaybettiler. Hani çok iyi bir şekilde finale geldiler. Chelsea çok daha düşük profilde bir takım olmasına rağmen yine iyi defans yaptı Inter gibi. Ama hücumda da bulduğu hataları affetmeyerek Şampiyonlar Ligi'nde kupayı alabilmişlerdi. Simeone'nin kafasında da biraz o maça benzeri vardı ama önce Lautaro Martinez'in kaçırdıkları olsun, ardından Lukaku'nun ikramları olsun, Inzaghi'nin kafasındaki bütün sistemi parçaladı diyebiliriz.
Kesinlikle.
Ardından bir sorun daha vardı. O da benim aklımda yayından önce. Hakan İlkay eşleşmesi vardı. Çok büyük beklentiler vardı. İkisi de Türk oyuncu olarak Türkiye'de bir finale çıkıyorsunuz. Bu denli yüksek bir profilli bir şampiyonanın finaline çıkıyorsunuz. Beklenti yüksek oluyor.
İkisi de çok formda bu ara.
Evet, ikisi de formda. İkisi zaten formda olduğu için beklenti çok yüksekti. Inter'liler Hakan'dan çok bir şey bekliyordu. City'liler zaten İlkay'ı anlatmaya gerek yok. Efe kapağı alan golleri attı. Ligde şampiyonluğu getiren golleri attı. Bugün de o gün Şampiyonlar Ligi maçında da çok şey bekliyorlardı. Ama ikisi de görünen o ki bu baskıyı kaldıramadılar. Bence seviyelerinin çok çok altında performans gösterdiler. Hele ki İlkay bence sahada hiç yoktu. Hakan yine defansif anlamda takıma katkısı vardı. Forvet hücum anlamda işte alıştığımız Hakan'ı izleyemesek de defansif anlamda yine biraz daha iyiydi. Çok güzel bir tweet vardı. Hakan Türk topraklarına girdiği an eli ayağı tutuluyor, oynayamıyor. Milli takımdan alışkın olduğumuz Hakan'ı Türkiye topraklarında Inter'deyken de yine aynı şekilde izlemiş olduk.
Kesinlikle öyle. Sana katılmamak elde değil. Ardından Inter'in bir istersen bu sezonki yolculuğunu konuşalım. Aslında nispeten rahat bir yolculukla geldi Inter buraya. Yani tamam, Bayern Münih'i saymıyoruz. Bayern Münih kolay eşleşme değildi ki zaten
İki maçta yenildi.
iki maçta yenildi ki bu normal de bir skordu. O zaman özellikle bu daha Brozovic'in yokluğunda Hakan'ın bu form grafiğini tutmadığı bu dönemlere denk geliyordu. Bayern'in de çok işe geçmediği dönemdeydi. Tam o ikisi kötü zamanda karşılaşınca Bayern'in üstünlüğüyle sonuçlanmıştı. Ama bir Barcelona'yı saf dışı bıraktı. Yani baktığında La Liga'nı Real Madrid'in önünde bitiren rahat bir şampiyonluk alan bir Barcelona vardı. Çok iyi kilitlediler Barcelona'yı. İki maçta da istedikleri skoru alarak geldiler. Barcelona dışında ben hani Inter'i final yolculuğunu zor bulmuyorum açıkçası. Zaten sonuna attığında Benfica, pardon, Porto, sonra Benfica, değil mi?
Porto.
Yanlışım yoksa sonra Milan.
Evet.
Yani buraya baktığında yani rakibi olarak yani Milan evet net bir rakibidir.
Milan, evet.
Porto, Benfica bana göre Inter'den bir tık daha alt seviye takımlardır. Bakıyorsun Milan'da zaten kötü bir dönemde denk geldi. Milan'da Inter'in en iyi olduğu dönemde Milan'ın da çalkantılı gittiği bir sezon bu. Milan'ın da çünkü buraya kadar gelişi aynı şekilde Inter'in gibi bir kura şansı vardı. Yani açıkçası kura şansı Inter'den yanaydı. Bilmiyorum ne düşünüyorsun? Buraya kadarki yolculuğunda ki zaten Inter'in çok Avrupa'da genel olarak başarısını göremiyoruz. Son 2-3 sezondur da yok zaten. Bunları tezini tersine çevirebilmek adına bu sezon iyi bir şanstı.
Evet, dediğin gibi aslında kura çekimi yapılırken, grup kuralları çekilirken Inter bütün şanssızlığını gruptan yana kullandı. Bayern Münih ve Barcelona'nın grubuna düşmesi, özellikle az önce de belirttiğim gibi son 2-3 senede Inter'in Şampiyonlar Ligi'ndeki başarısızlığına bakıldığında gruptan çıkamaması olsun. Sadece bir kez çıktı yanılmıyorsam. Onda da çıkar çıkmaz Liverpool'a elenmişlerdi. Tekrardan Inter'in bu gruptan çıkması zor görüyorduk hepimiz. Bütün futbol severleri de öyle görüyordu. Ama dediğin gibi Barcelona'nın ve Inter'in formsuz olmasına rağmen Inter'in bir tık önde olarak Grubu ikinci Barcelona'nın üzerinde tamamlayıp turdan çıkması ve ardından Porto, Benfica gibi nispeten kolay kurallar çekmesi final yolundaki yolunu inanılmaz açtı. Ki Porto maçında 90 artıda inanılmaz bir karambol yaşanmıştı. Direkten dönen toplar vardı, çizgiden çıkarılan toplar vardı. O şekilde Porto'yu elemişti Inter ki o zamanlar da çok formsuz dönemdeydi. Benfica maçında ise eşleşmesinde ise Benfica gruplarda inanılmaz bir performans gösterdi. Juventus ve PSG'nin olduğu gruptan lider olarak çıktı. 45 maçlık yenilmezlik serileri vardı. Ama ne olduysa Dünya Kupası'ndan sonra inanılmaz bir form düşüşü yaşadı takım. Inter'de bu düşüşün nasibini alarak adını yarı finale yazdırdı. Yarı finalde Inter Milan rekabeti gördük ki henüz maç başlamadan Leao'nun sakatlanması aslında turun ne tarafa gideceğini %70, %80 gösteriyordu açıkçası, doğrusunu söylemek gerekirse. Keza öyle oldu. Inter hata yapmadı. Bu sakatlığı, bu eksikliği iyi değerlendirerek adını finale yazdırdı. Ama finalde tüm bu serüvenin en iyi maçını oynadı bence. En iyi şekilde oynadı. Az pozisyon verdi. Rakibini iyi kapattı. Gol atabilecek pozisyonlar da buldu. Ama önceki yayında şunu söylemiştim ben. Evet Pogba, evet De Ketelaere, evet hatta belki Di Maria'yı sayabiliriz. Ama bana göre sezonun bidonu Lukaku demiştim. Çünkü performansının çok çok gerisinde kalmıştı. Beklenen çok büyük beklentilerle gelmişti ama çok büyük hayal kırıklığı yaratmıştı demiştim. Ki finaldeki performansı da bir nevi beni doğruluyordu bence. Çünkü önce kaçırdığı akıl almaz goller olsun, ardından kaleye giden topun kendisine istemeyerek de olsa çarpması sonucu yön değiştirmesi tamamen Lukaku'nun şanssızlığı ve biraz da bu sezonki performansını özetleyen bir andı. Bu şekilde Inter'in Şampiyonlar Ligi serüvenini özetleyebiliriz.
Son olarak sana şunu da sormak istiyorum. Aslında bir Inter'in 13 yıllık süren de bir Şampiyonlar Ligi hasreti var. En önce de konuştuk seninle. Zaten buralara çok alışkın olan bir takımı değil. 3 şampiyonluğu var. Rekabette İtalyan takımlarının bir tık gerisinde olan takımlardan biri Inter. Son şampiyonluğu da 2010'da Mourinho'lu Zlatan'lı. Zlatan vardı o kadroda, yanlış mı hatırlıyorum?
Hayır, Zlatan yok. Zlatan hiçbir zaman Şampiyonlar Ligi'ni alamadı.
Pardon. Sneijder, Eto'o onlar vardı.
Eto'o, Diego Milito vardı.
Pandev.
Evet, Pandev vardı. Diego Milito 2 golü atmıştı.
O kadroyla Barcelona'yı eleyerek şampiyon olmuşlardı. Bak yine Barcelona'yı geçtiler gruplarda.
Hayır. Barcelona'yı eledi, ardından Münih'i finalde elemişlerdi.
Tabii tabii. Yok hani öncesinde elemişti demek istedim.
Yani, evet, öncesinde evet. Yine bir Barcelona Münih serüveni var.
Ondan sonra 13 yıldır Avrupa'da yok Inter. Yani sen nasıl değerlendireceksin? Bu hasret daha da büyüdü. Yakın zamanda çok gelir mi? Ben zannetmiyorum. Son zamanlarda Inter işaretlerinden kolay kolay bu hasreti dindirebilecekler gibi gözükmüyor bana.
Ya evet, son 10 senede buralarda olmuyordu ama ligde de zaten yoktu Inter <chuckles> baktığımızda. Yeni yeni toparlanmaya başlamıştı ki Şampiyonlar Ligi'nde yine toparlanamamıştı. Az önce de bahsettik. Son 4 Şampiyonlar Ligi müsabakasında 3'ünde gruptan çıkamamıştı Inter. Sadece bir tanesinde çıkmıştı. Onda da son 32'de elenmişlerdi Liverpool'a. Bu sene de aslında çok büyük bir beklenti yoktu. Sadece Inter'den de hiçbir İtalyan takımından yoktu. Ama kura şansıyla dediğimiz gibi hani az önce de bahsettik. Hep profilin altındaki takımlarla eşleşince bir kafa kafaya Milan vardı. Onun da en önemli oyuncusu sakatlanınca finale kadar çıkabildiler. Hani ben Inter Milan maçından sonra şunu söylemiştim. Bu maçta kaybeden Inter'de olsa Milan'da olsa maçtan önce söylemiştim. Üzülmemesi gerekiyor. Çünkü ikisinin de sezon öncesi planında böyle bir seviyeye gelmek yoktu. Yapılanma zamanında böyle bir yere gelebilmek iki takım da inanılmaz ekstra maddi kazanç olarak görmeleri gerektiğini, hem maddi kazanç hem de psikolojik olarak da oyuncular kendini çok iyi hissedeceklerini düşünüyorum. Ayrıca transfer ederken oyuncular da geçen sene Milan yarı final oynadı, Inter final oynadı, gidebiliriz mantığını kurabilerek gidebileceklerini düşünüyordum ve bu yönden çok iyi oldu. Çok iyi ekstrası olacağını düşünüyorum ben Inter'e de Milan'a da. Ama dediğim gibi Inter'in de Milan'ın da Juventus'un da Napoli'nin de tekrardan bu seviyeye gelebilmesi için ya bu seneki gibi kura şansı olması lazım ya da çok büyük yatırımlar yapması lazım ama o yatırımların da yapılabileceğini çok zannetmiyorum. Çünkü transfer sezonu başlayacak. Yaz boyunca tekrardan burada olacağız.
Yani Maldini'yi gönderiyorsun, Spalletti'yi gönderiyorsun.
Programlarımız olacak. Evet.
Herkesi gönderip ilginç olur yatırım.
Evet, bayağı bir dağıldı İtalyan takımları ki bunda maddi etmen de çok yüksek olduğunu söyleyebiliriz. Bütçe ayıramama, takımların bütçe ayıramamasının da sebebi var. Bu yüzden tekrardan böyle bir peri masalı yaşanmadığı sürece de İtalyan takımlarını bir müddet daha Avrupa'dan uzakta görüyorum.
O zaman şuna geçelim. İşte aslında bu konuyla biraz bağlantılıydı. İşte dediler İtalya futbolu hak ettiği eski günlerine, görkemli günlerine geri dönüyor. İşte İtalyan takımları uçuyor, İtalyan takımları geri dönüyor. Kupaları alacaklar, 3 kupa alacaklar derken İtalyan takımları 4'te 0 çekti. U20 şampiyonasında da finalde kaybettiler. Ki bayağı iddialı bir kadroyla kaybetti bu arada. Hani Tonali, Moise Kean'li bayağı sağlam bir kadroydu.
Evet.
Ardından bakıyorsun işte yarı finallerde Avrupa'da 5 tane İtalyan takımı var. Bak bunların 3'ü finalde çıkar, bir iki tane kupa gelir falan deniyordu. İki tanesi yarı finallerde elendi. Biri zaten mecbur elenecekti. İki İtalyan takımı karşılaştığı için. 3 takım çıktı finallere. 3 takımdan da kupayı alan olmadı. 3'te 0 çekti İtalya futbolu. Acaba şunu mu diyoruz? Acaba yanlış mı diyoruz? Calcio geri döndü yerine Calcio geri değil, geriye mi döndü? Ne diyorsun? Özüne mi döndü?
Ya dediğimiz gibi hani güzel bir cümle kullandın aslında. Baktığımızda Roma finale gelene kadar böyle kendi dişine rakip belki Leverkusen diyebilirsin. O da form grafiğinden dolayı. Juventus kesinlikle seviyesinde denk gelmeyen takımlarla eşleşti ve buna rağmen finali göremedi. Inter Milan, evet ikisinden birinin elenmesi aşikardı ama Inter de Milan da buraya gelene kadar aslında böyle çok dişli bir takımla eşleşmedi. Napoli'yi de buna koyabiliriz. Böyle aman aman bir takımla eşleşmedi. Fiorentina desen evet kendi seviyesi düşük ama bulunduğu ligde şampiyonada düşük profilliydi. Yine West Ham'a gelene kadar kendi dişine göre bir rakip yoktu bence baktığımızda. 3 şampiyonaya da baktığımızda dediğim gibi hani çok fazla dişine göre rakip olmadığı için aslında finallere çıktı. Ama finaller biraz daha başka oluyor. Roma, Sevilla birbirine denk takımlar ama Sevilla'nın bir kazanma kültürü var. Gerçi Mourinho'nun da var ama orada biraz hakem de devreye girdi. Roma'nın net penaltısını vermedi ama bence
Ama Roma da kazanmak için bir şey yapmadı yani. Kitleyeyim ben maçı uzaklara gitsin, penaltılara gitsin.
evet, kesinlikle. Evet, oraya geleceğim. Oraya geleceğim. Roma'da Mourinho, Inter'de Inzaghi hani belli kafada, belli bir oyun sistemi oynatarak hani çok da bir şey oynatacak bir oyun da oynatmadılar. Hani mesela Inter 1-0 geriye düştükten sonra böyle yoğun bir baskı oluşturamadı. Hani son 5 dakika rakibi 11 kişi defansa çekebilecek bir baskı bile kuramadı Inter aslında. Roma da yine öyle. Çok fazla bir şey yapamadı. Fiorentina West Ham maçında Fiorentina öne geçti. İyi de başlamışlardı ama son dakikalarda zaten son, yanılmıyorsam son dakika golüyle kupa gitti. Hani Italiano biraz daha atak oynattığı için direnebildi. En azından direniyormuş gibi göründü. Yani bunu çıkarmamız gerekiyor ki bu savunma futboluyla olmaz be abi ya. Hani tamam, finalde en az hata yapan kazanır. En çok golü atan değil, en az hata yapan kazanır ama sadece savunmayla da olacak gibi de değil yani. Hiç atağa girmeyerek kimse size kupayı hediye etmez yani. Biraz da bu yüzden kaybettik. Karşınıza tek bir tane ciddi rakip çıktı. Hani kazanmanız gereken bir takım çıktı. Onda da elimize gözümüze bulaştırdık maalesef. Ben en azından 3'te 2 bekliyordum doğruyu söylemek gerekirse. Fiorentina'dan da Roma'dan da kupayı bekliyordum. Sevilla ligin sonlarına doğru toparladı biraz. Biliyorsun Fenerbahçe ile bile kafa kafaya gitmişlerdi. Manchester United zaten kendi eliyle turu vermişti. Ama Juventus'ta, Roma'da Sevilla çok rahat eleyebilecek takımlardı bence. Teknik direktör kurbanına gitti ikisi de diye düşünüyorum. Inter'de dediğim gibi biraz daha atağa düşünse, biraz daha hücum oynasa bu baskı altındaki City'ye kağıt üzerinde kazanması imkansız gibi görünse de bence kazanması o kadar da imkansız olmayan bir maçtı bence.
Sana katılıyorum. Bakalım neler getirecekse gelecekte göreceğiz. Merakla şimdiden sabırsızlıkla bekliyoruz. Önümüzdeki sezonu bize getirecek. Yani ağzına sağlık. Keyifli bir program oldu. Geldiği için de teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim.
Efendim artık çizmede sezon finalini yapıyoruz. Avrupa'da kurallarla birlikte tekrar görüşünceye dek çizmeyi özleyin. Ama İtalya futbolunu da takip etmeyi sürdürün. Mücahit'e değindiği üzere yazın hem transfer programları olacak. Ardından özel başlıklı İtalya futboluna dair içerikler üreteceğiz. Ligin başlamasına yakında hem lig programımızda sizlerle olacak diyelim. Bizi beğendiyseniz, video hoşunuza gittiyse, sohbetimizden keyif aldıysanız programı beğenip, yorum yapıp, paylaşıp abone olmayı unutmayın. Bugünlük bizden bu kadar. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek hoşça kalın.
Hoşça kalın, iyi seyirler.